Herkese merhaba. Bu meditasyonumuzda sizlerle kalp merkezimiz, kalp çakramız üzerinde yoğunlaşacağız. Kalp çakrası dördüncü çakramız olup önemli bir geçiş kapısıdır. İlk üç çakra daha dünyasal, kök, cinsel ve karın çakra daha dünya ile ilgili deneyimlerimizle ilgilidir. Diğer üç çakra, boğaz, üçüncü göz ve tepe çakra daha ruhsal deneyimlerimiz ve farkındalıklarımızla ilgilidir. Kalp ise bunların arasında geçişi sağlayan güçlü bir kapıdır. Sevgiyle bağlantılıdır. Sevmek ve sevilmekle. Kalp çakrasını tıkayan duygular, üzüntü, kırgınlık, öfke ve biz her zaman olduğu gibi güçlü aton enerjisiyle sadece meditasyon yapmakla kalmayacağız. Kalp çakrasındaki blokajları arındırmak adına da güçlü bir adım atacağız. Şimdi omurganız dik ve gözleriniz kapalı. Burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Her nefes seni rahatlatıyor, gevşetiyor. Zihnine gelen düşünceleri sadece izle. Düşünceler geliyor, farkındasın. Onları çözmeye, analiz etmeye çalışma. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşın ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşın ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda.
Konuşmalarımın farkındasın, nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum, amin diyorsun. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum, amin. Atalan. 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 Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve iki göğsün ortasında yoğunlaşıyor. Atalan. Atalan. Kalp çakrasında çalışıyor. Oradaki blokajlar hızlı bir şekilde çözülürken bu sefer sen de ağızdan derin nefesler vererek serbest bırak. Oradaki ağır enerjileri serbest bırak. Atalan. Her iki göğsün ortasında güçlü bir kapı açılmakta. Işık kapısı, altın ışık kapısı. O kapı açılmakta ve sonsuz sevgiyi hissetmektesin. Atalan. Atalan. Derin nefesler, ağızdan derin nefesler ver. Kalbinin ferahladığını hisset. İnşirah, genişleme, yüklerinden arınma. Atalan. Atalan.
Kalbin açılmakta ve yaşamın açılmakta, çiçeklenmekte, renklenmekte. Huzuru hisset, ferahlığı hisset, sevgiyi hisset ve yüksek sesle şu cümleleri tekrar et. İçimdeki bu sevgiyle hiç kimseyi kırmayacak, üzmeyecek kadar güçlüyüm. Ve içimdeki bu sevgiyle hiç kimsenin beni kırmasına, üzmesine izin vermeyecek kadar güçlüyüm. Ben sevgiyim. Atala. Atala. Ağızdan derin nefes alıp ver. Bedenin hafifliyor. Altın ışık devreye giriyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atala. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Titreşim yükseliyor. Canlılığı hisset. Atala. Enerji bedeninde çalışmaya devam ediyor. Güçlü altın ışık küresinin içinde dengede ve huzurlusun. Atala. Gücü hisset, huzuru ve dengeyi hisset. Herkese şifa olsun. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.